Abi bu adam ne yiyor ya?
Onun sırrı Nugger'ı. İki bisküvi arasında buluşan efsane çikolata ve karamel lezzetleriyle Nugger. Atıştırmalık değil, doymalık.
Mis gibi karamel kokuyor.
Algida'nın otuz beşinci yılında otuz beş milyon bedava. Seçili Algida bedava kodumu yazılım git. Doğrudan işe etiketinde bakılır git. Çiyosa bedava da am.
Ya son model televizyon aldık. Görüntüye bak.
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Televizyonunuzun bir günahı yok. Şimdi doğru bir karar verin, D-Smart'a gelin. Artık D-Smart dünyası tam H D. Siz de D-Smart'ın H D kalitesiyle tanışın, televizyonunuzun hakkını verin.
D-Smart her televizyona şart.
Hey! Ne haber yavrum?
Ya ne oluyor be gerizekalı kromanyak hayvansın ya, biter misin? Allah Allah.
Lan anamı kesen ben. Babamı doğrayan da ben. Kız kardeşimi şişleyen de ben. Sen kimsin lan?
Ay baştan söylesene kayınvalide görümce yok diye gerizekalı ya. Ben seni hemen kenarım. Ben seni yerim ya.
<laughs> Allah'ım bizi kaynananın azabından, görümcenin gazabından, komşuların nazarından koru ya Rabbim. Allah'ım aşkımıza selamet, görümceme merhamet, kaynanama adalet ihsan eyle. Görümcemle kaynanamı kaynar kazanlara at ya Rabbil Alemin. <laughs> Bizleri kaynananın fitnesinden, görümcenin hasetinden, eltilerin kem gözünden koru ya Rabbim ya Resulallah ya. Biz kızlara evi, arabası, yatı, katı, villası, rezidansı olan erkekler, zengin kocalar nasip eyle ya Rabbim ya Resulallah. Sen büyüksün. Abi. Arkadaşlar siz de bu videoyu arkadaşlarınızla etiketleyin, onlar da amin desin ya. Artık bu iş bizden çıktı. Hatta videoyu paylaşın. <laughs> Abi yıkamıyorum, yıkamıyorum.
Kızım kalk evi toplamama yardım et ya. Akşama kadar yatıyorsun. İnşallah senin çocuğun da sana çeker.
İnşallah senin çocuğun da sana çeker.
Aa! Ya kızım ne yapıyorsun? Hayır yapma, ne yapıyorsun? Niye dağıtıyorsun evi?
Bana ne ya, ben çocuğum, oynayacağım.
Ya Allah'ım cezanı <laughs> dağıttın. Kızım aç bakayım ağzını, uçak geliyor.
Ya bana ne, ben şuşi istiyorum.
Ya şu ne ya? <laughs> Ee, ee.
Ya bana ne, ben uyuyorum.
Kızım uyu Allah Allah. Ne işin var, ne yapacaksın uyumayıp? Ee, e, e, e.
Oyun oynayacağım dışarıda.
Ya ne oyunu, uyusana kızım aa. Ya lan gel, gel buraya gel. Buraya gel kız. Ya. <laughs> Ay, annesinin bir tanesi, bir tanesi. Ya ben seni yerim ya. Sen ne kadar bıcı bıcı. Kız ne yaptın sen? Çık ya. Çık çık, Allah seni kahretmesin ya. Üstüme işedi ya. Bu nasıl çocuk ya? Hayır. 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 Oh. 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 Oh.